Miran?
Reyhan, Miran.
Ne oldu Miran'a?
O babaanneme gitti. Çok kötü bir şey yapacak. Bak onu sadece sen durdurabilirsin. Gel gidelim. Hadi Reyhan.
Tamam. Ben bir montumu alayım. Aslan! Aslan ne yapıyorsun? Miran! Bak delirdin mi sen? Delirdin mi? Bırak beni!
Gel gideceğiz.
Bırak beni! Miran! Bırak! Miran seni öldürürüm. Miran!
Kimi öldürür bilmiyorum. Gel.
Bırak! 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 Aslan delirdin mi sen? Sonunu düşünmüyor musun hiç Aslan? Bırak ne olur. Ne olursun vazgeç ne olur.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.